Merhaba û xêr hatin ve silav dikim. Değerli konuklar, çok değerli misafirlerimiz, çalışma arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Grubumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ben de bir Mayıs, bir Mayıs'ta tutuklanan arkadaşların ailelerini selamlıyorum. Bu vesileyle bir Mayıs'ta tutuklanan arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmalarını istiyorum. Onlarla dayanışma halinde olacağız. Bu davayla ilgileneceğimizi de bir kez daha belirtmek istiyorum. Ne kadar trajikomik değil mi? En çok darbeye maruz kalan siyasi parti biziz diyen A K P Genel Başkanı askeri darbe dönemlerinde de bir Mayıs alanının yasaklandığını acaba biliyor muydu? Askeri darbenin devam ettirdiği yasakçı zihniyeti bir Mayıs'ta devam ettiriyor. Diğer taraftan da en çok darbeye maruz kalan parti biziz diyor. İşte değerli arkadaşlar, böyle bir ülkede yaşıyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün, yarın pardon, yarın Çorum katliamının yıl dönümü. Çorum katliamında elli yedi canımız yaşamını yitirdi. Bu canları minnetle, saygıyla bir kez daha buradan anıyorum. Çorum, Türkiye'deki karanlık odakların, kirli ellerin yapmış olduğu katliamlardan yalnızca birisidir. Çorum katliamını unutmayacağız. Bu kirli katliamları yapanları da lanetliyoruz. Bu ve benzeri katliamların açığa çıkması için de yine var gücümüzle çalışacağımızı belirtmek istiyorum. Yine hep beraber canlı yayınlardan takip ediyoruz. Bugüne kadar hiçbir katliam böylesine canlı yayınlanmıyordu. Siz de takip ettiniz. En son İsrail ordusu Gazze'nin Refah kentinde yerlerinden yurtlarından göçerek çadır barınaklarda yaşayan Filistinlilerin yaşadığı alana bombalar attı. Onlarca insan yaşamını yitirdi. Evet, bu katliamı da lanetliyoruz. Filistin halkı yalnız değildir diyoruz. Yine takip ettiniz, uluslararası devletler kınamakla yetindirler.
Biz de bunlara çok şahit olduk. Kürtler, devrimciler, emekçiler defalarca tutuklandığında, katledildiğinde, siyasi iradelerine kayyum atandığında da aynı kınama mesajlarını duymuştuk. Utangaç bir şekilde kınanmakla, kınamakla bu katliamlar maalesef durmuyor. Dünyada hiçbir hukuk da durdurmuyor ya da durduramıyor ya da durdurmak istemiyor. Evet, katliamlara devam eden Netanyahu hükümetini de kın- kınıyoruz. Netanyahu dünya tarihine bir katliamcı olarak geçecektir. Şimdi devletlere bu sefer çağrı yapmayacağız. O utangaç kınama mesajlarını veren devletlerin artık bir şey yapmayacağını bir kez daha anlamış olduk. Ben dünya halklarına, emekçilerine çağrı yapmak istiyorum. Lütfen bulunduğunuz ülkelerde Filistinlerin yaşamış olduğu bu katliamlara itiraz edin. Yaşamış olduğunuz ülkelerdeki iktidarlarınızı zorlayın. Yoksa bu utangaç kınamalarla daha çok canlı yayınlarda Filistin halkının katledilmesini hep beraber izlemek durumunda kalacağız. Bir kez daha kınıyor, DEM Parti olarak, Kürtler, emekçiler olarak dün olduğu gibi bugün de Filistin halkıyla dayanışma içerisinde olacağımızı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, son yüzyıla baktığımız zaman darbelerin en fazla gerçekleştiği ülkelerin başında maalesef Türkiye geliyor. Neredeyse her on yılda bir darbe oluyordu. Gerçi son yirmi iki yılda hemen hemen bir biçimiyle birkaç yılda bir bir darbe oluyor. Tabii darbeler sadece tank, top, postal, asker dipçikleri değil, siyasi darbeler de oluyor, bürokratik darbeler de oluyor. Türkiye'de bu askeri darbelerle birlikte bu darbelerin sayısı da çok fazladır. Her gün halkın iradesine dönük işlenen hukuksuzluklar bir darbe değil nedir? Kürt halkının seçmiş olduğu iradesinin yerine kayyum atayıp seçilmiş insanları cezaevinde tutsak etmek bir darbe değil midir? Darbe ille postal mıdır? Tank mıdır? Darbenin en iyisini yirmi iki yıldır hep birlikte emekçiler, ezilenler, Aleviler, kadınlar, sol, sol, sol sosyalist çevreler olarak her gün maalesef yaşıyoruz. Dün sizin de takip ettiğiniz gibi yirmi yedi Mayıs darbe, bin dokuz yüz altmış yirmi yedi Mayıs darbesinin yıl dönümüydü. Bu darbede de yine anayasa rafa kaldırıldı, feshedildi.
Bu ülkede başbakanlık yapmış bir kişiyle bakanlık yapmış iki bakan idam edildi. Bu darbeyi de kınıyoruz. Yine kendimizi Demokrat Parti'nin devamı sayıyoruz diyenler darbe bildirisini okuyup idamların önünü açanlarla bugün kol kola birlikte iktidarda bulunuyor. Nasıl Demokratik Demokrat Parti'nin devamlarıdır, devamıdırlar, onu da anlamakta güçlük çekiyoruz. yirmi yedi Mayıs sonrasında gelişen on iki Mart, on iki Eylül, yirmi sekiz Şubat ve daha nice müdahale darbe mekaniğinin Türkiye'de hala güncel olduğunun en iyi göstergesidir. Bu darbe mantığından kimlerin faydalandığını hep birlikte yakın zamanlarda olan askeri ve siyasi darbelerde gördük. Darbe mantığından kimlerin zarar gördüğünü de biz yaşayarak gördük. Şu anda bu salonda bile tanıdığım birçok arkadaşımız hem askeri hem siyasi darbelerden dolayı işkence gördüler, tutuklandılar, cezaevlerine girdiler. Yani darbenin yararlananları belli, darbenin zarar görenleri bizleriz. Dolayısıyla bizler her yerde emekçilerle, ezilenlerle birlikte askeri ve siyasi darbelere karşı duracağımızı belirtmek istiyorum. Biraz önce söyledim. Erdoğan dün Türkiye'nin en fazla darbe girişimine maruz kalan hükümetiyiz diyor. Peki siz darbe girişimine maruz kaldıysanız biz ne olduk? on ikinci partimiz İnsaf. on bir tane partisi ya kapatılmış ya da kapanmak zorunda kalmış. Binlerce yöneticisi, önceki dönem eş başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları cezaevlerinde, cezaevlerinde bizden kaynaklı yer yok. S tipi, Z tipi cezaevlerini açmaya devam ediyorlar. Beyefendi, darbeler, en fazla darbeye maruz kalan parti biziz diyorlar. Buna gülüp geçmek gerekiyor. Sanırım herhalde farkında değiller ne yaptıklarının. on beş Temmuz Allah'ın lütfudur diyenler sanki kendileri değildi. Değerli arkadaşlar, Kobani Kumpas davası, Gezi davası, H D P'nin kapatma davası, bugüne kadar süren bütün rehin davalarının tapla, tamamı açık birer darbedir. Biz bunları darbe olarak adlandırıyoruz. Evet, bugün de Gezi'nin yıl dönümündeyiz. Bu vesileyle halkların mücadelesini tekrardan selamlıyoruz.
Gezi halkların haklı itirazıdır. Dün olduğu gibi bugün de bu haklı itirazın yanında duracağımızı belirtmek istiyorum. Karanlık gider, gezi kalır diyoruz. Karanlık gider, mücadele kalır diyoruz.